Bir şey olmaz ya.
Günaydın sevgili dostlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben nasıl sevgili dostlar diyorum ama. <laughs> Annemin ritmini çalıyorum. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah biz iyiyiz. 1,5 haftaya yakın oldu annem hastanede olalı. Durumu negatif olur olmaz hastaneden taburcu edeceklermiş. Annemin de artık Havva ablası, Havva'sı var bir tane. Benim de Havva ablam var. O da geldi kendisi. Bak,
Merhaba.
çıtlattım. <laughs> Selamlar söylüyor size. Onun dışında biz şu an Muğla'daki eşyaları kamyon gelip taşıyacak. Birkaç yatak taşıyacak. Artık yeni eve geçiş yapıyoruz. Annem zaten hastaneden taburcu olduğunda yeni eve gelmek istiyor. Benim ev biraz baydı onu. Ondan dolayı <laughs> biz oradaki eşyaları kamyonla bu yeni eve getireceğiz. Aynı zamanda birkaç toplayacağımız şeyler var. Köy evine gidiyoruz yani. Orada bir çekim yaparım. Onun dışında şimdi annemin yanına uğrayacağım. Hala pandemi odası. Orada çok kısa bir şekilde çekebilirim. Çünkü benim kalmam yasak orada biraz fazla. Onun ihtiyaçları var. Biraz da yemek yemeye başlamış çok şükür. Onun için ona işte Havva ablacığım börekler falan <laughs> yapmış. Ben de işte çubuk kraker falan <laughs> götürüyorum. Annem benden istediği için. Yani çubuk kraker yoksa şey değil. Suyu bitmiş, onu götürüyorum. Bu arada işte bizi soranlar var hala, bizi dualarını esirgemeyenler var. Çok teşekkür ediyoruz onlara. Orada görüşürüz diyelim. Bay bay. Sevgili dostlar, hastane kısmını çekemedim çünkü girdiğim gibi hem hemşire ilgileniyordu hem de pandemi olduğu için hemen çıkarttılar. Annem zaten çıkmamı istedi direkt. Ben onun videosunu araya böyle ekliyorum. O da ekliyordur kendi konuşmalarını. Köy evine geldik şimdi. Evet, eve o kadar zamandır gelmiyoruz ki şunlarla şu açılıyor. Bugün bu hava apaçık. Zaten burası normal Muğla merkeze göre 7-8 derece şey oluyor, sıcak oluyor. Güzel güzel hemen işimizi bu havada hallederiz gibi. Komşunun portakalları düşmüş bizim bahçeye. Bak. <laughs>
Ay çiçekleri açmış ya.
Hava pek bir güzel ya bugün. Aa, pis pis. Lan. Pisi pisi bizim kedi geldi. Kedi sana mama verelim. Mama verelim. Hiç bırakmıyorum burayı. Nasıl görmüş de duymuştu. Abi manzara çok güzel ya. Şu dönemde bir de Nisan ayında falan harika oluyor burası ya. Şu manzara ne kadar güzel ya.
Tamam tamam vereceğim. Mama vereceğim. Mama vereceğim. Ne yapıyorsun? <laughs> Oynuyor musun onunla?
Evet. Sesi çok hoş.
Kamyon ne zaman gelecekti ya?
Öğlenden sonra dedi. Geloş.
Pis, pis, pis. Burada durduruyorum. Alınacak özel eşyaları topladım. Topladık şey. Havva ablayla beraber arabaya doldurduk. Aha. Araba gene bildiğiniz gibi <laughs> Keloğlan'ın hurcu gibi doldurduk şeyleri, eşyaları. Hazırız. Kamyonu bekliyoruz. Kamyon gelecek. Bir tane iki kişilik yatak var annemin yattığı. Bir tane tek kişilik yatak var. O da Havva ablaya. Ben zaten benim koltuğum var. Ben odamdan çıkmayıp koltuğumda yattığım için ben genelde onu tercih ediyorum. Onun dışında kamyonu bekliyoruz. Köy evindeki özel eşyalarımızı, köy evindeki kullandığımız genel her şeyi aldık. Yani evi boşalttık. Artık yazın annem Allah'ın izniyle iyileşirse, kendine gelirse, buraya gelmeye tekrar karar verirse o zaman tekrardan buraya bir yerleşim yapabilir. Onun dışında köy güzel. Hani buradaki çiçeklere, bahçeye falan hiçbir şey olmamış. Çiçekler, böcekler, cıvıl cıvıl kuş sesleri, açan burada dalları budaklanan çiçeklerimiz var. Hani doğa kendi kendine bakmış derler. Aynen o şekilde kendi kendine bakmış. Zaten şimdi tavukları da komşuya verdiğimiz için, tavukları da şey yaptığımız için artık bahçe çok kolay pislenmiyor <laughs> veya hiç böyle otlar, böcekler didik didik edilmiyor. Ondan dolayı bahçede herhangi bir problem yok. Sadece tabii biraz toz toprak var. Böyle bir budak, ne derler ona? Budanması gereken dallar var, o kadar. Onun dışında pek bir şey yok. Sevgili dostlar, komplesi şöyle köyün son halini göstereyim. Ondan sonra da zaten yavaş yavaş kamyon geldiğinde de taşınırken eşyalar böyle bir gösteririm. Hadi bakalım. Köpeklerin battaniyeleri burada kalmış. Kar kış geçirmiş. Burası bakın açmış böyle. Yeşil duruyor yani. Ölmemiş hiçbir şey. Arka taraf komşunun portakalları sağ olsun bahçemizi istila etmiş. Arka tarafı zaten şey yapmadık. Depo olarak kullanıyoruz şu anda. Onun dışında arka bahçeye geldim.
Arka bahçede de. İşte olduğu kadar olmadığı kader. Bu bahçede biz bu geçen yaz, bilen vardır videolarımızdan hatırlayan, böyle burası komple doluydu. Biber falan topluyorduk buradan. Bir sürü şey topluyorduk. Şimdi burası tabii gitti. Kalmadı. İlgilenen olmayınca gerçekten bahçe sıkıntı. Buna ne olmuş? Bu eğrilmiş mi? Kopmuş mu? Bir şey olmuş. Bu yan çıkmış, kurumuş orada. Aşağıda gene çalışma oluyor. Şurada hiç çalışma bitmiyor zaten. Şu binada. Beton binada. Böyle sevgili dostlarım. Şu çok güzel bir şey ya. Bundan var ya, eve bile koyarım yani. O derece güzel gözüküyor şu. Çok tatlı dalları falan. Vallahi çok tatlı bir şey bu ya. Ama bayağı dikenli. Ne deniyor buna siz bilirsiniz. Annem bir de ben bilmiyorum tabii. Benim bahçelerle çok alakam olmadığı için bilmiyorum. <laughs>
Kaan'a.
Çiçek de mi alıyor?
Aha, saksıları da götüreceğim.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Eşyalar taşımaya başladı sevgili dostlar. Yavaş yavaş eşyalar taşınıyor. Zaten çok bir eşya yok. Bu arada gündemi de biliyorsunuz zaten, Ukrayna-Rusya olaylarını. O konu hakkında da işte ben biliyorsunuz ki bir hafta önce Ukrayna seyahatim vardı. Bir anda korona karantinasına alınmamızla birlikte benim o tatil planım iptal oldu. Ya işte her şeyde bir hayır vardır derler ya, gerçekten çok ilginç. 3 yıl boyunca koronavirüse yakalanmayıp 3. yılın sonunda karantinaya alınıyoruz. Ve benim planını yaptığım tatil planı iptal oluyor. 2-3 gün sonra bombalı savaş çıkıyor. Şu anda Kiev'de kalmış olacaktım. Yani dönemeyecektim. Çok garip gerçekten hayat. Öyle yani sevgili dostlar. Şimdi eşyalar taşınmaya başladı. Biz şu balkonu bir düzenleyelim. Çünkü oradan birkaç eşya çıkacak. Öyle.
Bir divan kaldı değil mi?
Ne oldu? Aynen. Yavaş yavaş. Eşyalar, her şey de buradaki de gelmemiş daha. Buradaki yatak.
O kaldı bir tek.
Şey, ikincisi.
Baza geldi, iki baza da yok.
Maza komple geldi mi?
Yataklar da geldi.
Okey. Okey arkadaşlar, sevgili dostlar. Taşındık gibi yani. Önemli şeyleri getirdik. Yarın Ankastre gelecek. Onun için bir geliriz. Doğalgaz işlemlerine başlayacağız. Çünkü onun için Ankastre takılması gerekiyormuş. Öyle sevgili dostlar. Bu ev sıcacık abi, ben anlamadım ya. Bir de güneş direkt içeriye geliyor, ne güzel. Sadece okul sesi sıkıntı. O da zaten akşam problem olmaz.
Ben bu abi
Merhaba canlarım, Dilarasyon Ailesi kanalına hoş geldiniz. Bugün Havva ile oğlum köy evine gittiler. İşte oradan da bana çekimler atmışlar. Anne seni de görmek istiyorlar, sen de buradaymışsın gibi. Sen de kısa da olsa bir şey çeksene dedi. Önce oğlum bana uğradı. Pijamalar almış ya Havvacığım bana. Onları getirdi, su getirdi, ıspanaklı böreğimi getirdi. Ondan sonra ben de size Havva'nın kreasyonunu göstereceğim. Hani sormuştunuz ya Havva'nın kreasyonu ne? <laughs> Yalnız şöyle bir aksilik olmuş. Çok enteresan olmuş. Olsun. Bir çıkartayım önce. <laughs> Sevgili dostlarım, şöyle bir şey olmuş. Altlar tam bana göre ama üstler asla kolumdan girmiyor. <laughs> Pijama takımı. Şöyle göstereyim. Yavrum uğraşmış o kadar. Gitmiş, dolanmış. Pazara gitmiş. Mağazalara gitmiş. O kadar dolanmış. Canım arkadaşım. Dedim ki üstler senin, altlar benim. <laughs> Benim için önemli olan alt. Gerçi o sıkıntıdan da kurtulduk sevgili dostlarım. Yapmıyorum artık. Çünkü öksürmüyorum. Şey yapmıyorum, adını söyle. Öğürmüyorum, kusmuyorum. O yüzden de <laughs> altıma kaçırmıyorum. <laughs> Bakın çok güzel. Şöyle yapayım. Bu pijamanın üstü. Oy, ayağımdaki pijamanın üstü. Ama bu olmuyor bana. Kollarımdan girmiyor. Lastikli değil. Çok şirin. Şimdi altını ben giyeceğim, üstüne Havva. <laughs> Bu da çok güzel. Kalın falan da böyle. Ondan sonra bu da şöyle. Çok tatlı ama bu da olmuyor. Bakmayın böyle geniş olduğunu ama işte elastiki değil. Bunun da altı bu. Pijaması güzel. <laughs> Pijamayı ben giyeceğim. Ondan sonra bu pijama da çok tatlı. Evet. Bir tane de tişört almış incecik ama maalesef Minnacık. Oradan oluyor gibi gözüküyor ama hayır olmuyor. Girmiyor. Yani <laughs> şanssız bahtsız dermişim ama hiç gerek yok. Daha iyi oldu en azından. Ah. Ağzım kurudu be. Öf. Kurusun kurusun içeyim bol bol su. Ne güzel işte. Kardeş gibi giyineceğiz. Üstleri o giyecek, altları ben giyeceğim. Evet, bahçemi de özlemişim. Gayet de güzel çekmişler. Siz de seyrettiğiniz üzere kamyon alacağını almış, götüreceğini götürmüş. Evet, gayet güzel olmuş. Ondan sonra Havva artık oraya kış bahçesi yapacakmış. O Kaan'ı kandırmışlar. Ben de kandırdım da ben beceremiyordum. Havva da maşallah becermiş, kandırmış. O güneşli odayı, balkonlu odayı Kaan'a vermiyoruz. Kaan'ı arka odaya attık. Çünkü her yeri kapkaranlık yapmak istiyor. Ne anlamı var? Orası mis gibi güneş olacak. Bu benim oğlum hiç D vitamini almıyor, hiç güneş almıyor. Nasıl olacak böyle bilmiyorum. Kapkaranlık odada oturuyor, yatıyor, kalkıyor. Bir yemekten yemeğe odaya geliyor, güneş görülen yere. Ne olur yazın arkadaşlar, oğluma yazın. Çok büyük düşmanlık yapıyor kendine. <laughs> Evet sevgili dostlarım, Kaan'ın kanalı, yani ailemizin kanalı, Dilarasyon Ailesi kanalına hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın. Like'ları unutmayın. Bu arada gördüğünüz gibi iyiyim. İnşallah daha da iyi olacağım. İnşallah daha da iyi olacağım. Başka da bir çarem yok. Öpüyorum sizleri. Kendinize dikkat edin.